Sovyetler Birliği çöktü. Fakat bu Sovyet menfaatleri değildi. Rus menfaatleriydi tehlike altında olan. O yüzden bugün Putin de e, herhalde sizler de ajanslardan bunu işittiniz. "Biz Esad rejimini değil kendimizi savunuyoruz Suriye'de" cümlesini kullandı. Gerçekten de öyle. Yani e, böyle bir düzen var orada. Ve bu düzen e, Amerika'ya ikinci Vietnam mağlubiyetini yaşattı. Amerika Birleşik Devletleri e, kestaneleri ateşten maymuna aldırtmak için A K P'yi kullandı. A K P Amerika adına kestaneleri ateşten almak üzere e, harekete geçti. Ve başarısız oldu. Başarısız olduğu için Suriye A B D'nin ikinci Vietnam'ı oldu. Anlıyor musunuz? Onun için Amerikalılar da A K P'ye dönüp "Ulan en verdiğimiz en basit işi yapamadınız, sizi daha ben ne çekeceğim!" deyip burun kıvırdı onlara. Neden? Çünkü sonunda Ankara'yı bombalayabilmek için Recep Tayyip Erdoğan'dan bir Saddam üretmek gerekiyordu. Anlatabiliyor muyum? Yani keşke anlatabilsem. Ama e, Türkiye'deki insanlar lay lay lom böyle buldukları iki kuruşluk işten bilmem neyle aldıkları üç beş e, ev eşyasıyla her şeyin e, güllük gülistanlık olduğunu sanıyorlar. E, ve bunun Türkiye'ye kaça patlayacağını bilmiyorlar.